Sabır Peygamberi Hazreti Eyüp Peygamber'in hemşehrisi olmanın onurunu taşıyan aziz hemşehrilerime şahsınızda sevgi ve selamlarımı sunuyorum. Doçent Doktor Abdülkadir Gök, AK Parti Abdülkerim Gök, AK Parti Şanlıurfa Milletvekili. Efendim program
من طلعتي الصبح بدا من طلعتي
Eyvah
demeden Allah diyelim La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah,
la ilahe illallah,
la ilahe illallah, la ilahe illallah. Günler geceler durmaz geçiyor.
Günler geceler durmaz geçiyor.
Sermayen olan ömrüm bitiyor.
Sermayen olan ömrüm bitiyor.
Bülbüllere bak. Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, Allah Allah, ya Rab.
Medet medet
medet medet. Ya ekremel halki.
Allahümme salli ala Muhammed ya Rab ya Rabbi salli aleyhi ve sellem. Allahümme salli ala Muhammed ya Rab ya Rabbi salli aleyhi ve sellem.
الله أكبر طارت الطيارة فوق العراق يا بلد على الشرى. الله أكبر طارت الطيارة فوق العراق يا بلد على الشرى.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر. ألم نجعل له عينين ولسانا وشفتين وهديناه النجدين فلا اقتحم العقبة وما أدراك ما العقبة.
أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يطيرك كيد العبيد؟ أخي أنت حر وراء السدود، أخي أنت حر بتلك القيود، إذا كنت بالله مستعصما فماذا يديرك كيد العبيد؟ فماذا يديرك كيد العبيد؟
Rabia direniştir, ümmettir, kardeşliktir. Rabia adanmışlıktır, özgürlüktür Rabia.
دماء ولا تلتفت ها هنا أو هناك، ولا تتطلع لغير السماء، ولا تتطلع لغير السماء. Diktatörlere vur, vur, zalimlere vur. Ne İsrail ne Rusya ne Amerika zincir vuramaz umutlarına. Kır zulmün çarkını, dur karşısında vur tağutlara, firavunlara.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ehli beytihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Allah'ın rahmeti, selamı, inayeti üzerinize olsun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kıymetli kardeşlerim, Bendeniz Urfa'ya herhalde bir 15-16 olmuştur gelişim. Bunların çoğu da sırf ziyaret kastıyla olmuştur. Urfa'yı sevdiğimiz bir peygamberler şehri olması hasebiyle Urfa'nın manevi havasından istifade etmeye gayret etmişimdir. Bir kere Allah Teala en önce Kelam-ı Kadim'le, Kur'an-ı Kerim'le başlamış olalım. Kur'an-ı Kerim'inde Cenab-ı Hak Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ista'inu bis-sabri ve's-salah. İnnallâhe ma'as-sabirin. Sadakallahu azim. Söylüyorum. Hepiniz elhamdülillah afife insanlarsınız. Fakat şunu da unutmayın. Öyle bir zamanda yaşıyoruz ki sizin gençliğinize, sizin duygularınıza, sizin kalplerinize her türlü aldatmak için tuzaklar ve arkadaşlıklar eşikte beklemektedir. Şeref baba. Buyurun. Şimdi dolayısıyla Allah bize sabrı tavsiye
Feyizli sohbetinden dolayı Fatih Çıtlak hocama çok teşekkür ediyor ve sizlere de sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.
Sayın Kaymakamlarım, çok değerli misafirlerimiz. Evet, güzel bir gece, mutlu bir gece, hareketli bir gece. Tabii böyle bir gecede sabırla programı sonuna kadar bekleyenler de bir şekilde sabır imtihanı da vermiş oldular yani. Malumunuz Eyyübiye Belediyesi bir yılını doldurdu. Ve bu bir yıllık süre zarfında hakikaten ertelenmiş bir ilçe hizmetler yönünden. Hatta biraz daha ileri gidersek ötekileştirilmiş bir ilçeydi. Fakat 363 bin nüfuslu bir ilçe artık harekete geçme zamanı geldi. Bir yıllık süre zarfında gerek fiziki projeler konusunda gerek sosyal projeler konusunda Allah'a çok şükür doğru bir başlangıç adına doğru işler yaptığımız kanaatindeyiz ki sizlerden gelen de övgüler bunu bir şekilde ispatlıyor. Tabi ismini aldığımız Hazreti Eyüp Peygamber'in hemen makamının yanındayız. Sabır timsali Hazreti Eyüp Peygamber, tevhidin timsali Hazreti İbrahim Peygamber bu ilçemizde ikisi de. Dolayısıyla malumunuz Halil İbrahim buluşmaları sonbaharda yapılıyor.
Bir de ilkbaharda da Hazreti Peygamberle ilgili sabır günleri etkinliği düzenledik. Dolayısıyla manevi yönden hakikaten dolu olan böyle bir ilçeye bu etkinlikler helal hoş olsun diyoruz. Bizler de bugün başlayan bu etkinlik kapsamında yarın da devam edecek. İlkini gerçekleştiriyoruz. Önümüzdeki yıllarda da inşallah geleneksel hale getireceğiz ve uluslararası bir anlam kazandıracağız inşallah bu etkinliklere. Bu artık Eyyübiye üzerindeki toz bulutları kalkacak. İnşallah sahip olduğu potansiyeli gerek sosyal projeler konusunda gerek fiziki projeler konusunda sahip olunan potansiyel harekete geçerek hak ettiği yere en kısa zamanda gelecektir. Bunun için güzel bir ekiple beraberiz. Güzel arkadaşlarla çalışıyoruz ve güzel programlar oluşturuyoruz. Sizlerin de ama her zaman duasını istiyoruz. Sizlerin duasıyla inşallah çok daha güzel yerlere hep beraber geleceğiz. Evet, ben tabii bu akşamki programda gerek Fatih hocamıza, gerek grup hafızlara, yine grup yürüyüş hakikaten güzel bir gece yaşattılar bize ve onlara plaket vermek istiyoruz. Bizleri şereflendiren de Akçakale ve Harran kaymakamlarımızla müsaadenle onları da buraya davet etmek istiyoruz. Beraber plaketler kendilerine takdim edelim.
Eyyübiye Belediyesi bu tür organizasyonlarla inşallah daha fazla organizasyonlar yapıp bu sosyal etkinliklerde, bu manevi organizasyonlarda sizlere daha güzel organizasyonlar yapacak. Bu